Şimdi Amasya'ya doğal bir güzelliğe uzanacağız. Turistlerin ilgi odağı Boraboy Gölü'nde A Haber muhabiri Murat Onur bizleri bekliyor.
Evet, Amasya ili kültürüyle, tarihiyle gerçekten çok ünlü bir ilimiz ve Amasya'nın doğal güzellikleri de görülmeye değer. Bizler de bugün Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Boraboy Gölü'nün etrafındayız. Hava birazcık yağmurlu ancak vatandaşlar yağmurlu bile olsa buraya akın akın geliyorlar. Yerli ve yabancı binlerce turist buraya akın ediyor. Amasya'da bulunan Boraboy Gölü özellikle zümrüt yeşili olması dolayısıyla oldukça dikkat çekiyor. Yanımızda da yayın konuğumuz var. Habib Bey, işletme müdürü. Habib Bey, bu göl nasıl oluşmuştur?
Öncelikle sizlere hoş geldin diyorum. Bu göl yıllar önce heyelan sonucu oluşmuş bir göldür. 255 hektar de alana sahip. 15-10 metre derinliğinde krater gölüdür. Ve su kaynakları tabandan ve yağmur suları, kar suları ve dere yatağından gelen sularla beslenmektedir. 2013 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla burası Milli Park, yani Tabiat Parkı ilan edilerek yerli ve yabancı turizme açılmıştır. İşletmesini Köy Tüzel Kişiliği ve Boraboy Eğitim, Kültür ve Dayanışma Derneği olarak yapmaktayız. Dediğim gibi alanımızda bungalov evler, kır lokantamız bulunduğumuz alan bulunmaktadır. Gelen misafirlerimize burada hizmet vermekteyiz.
Peki, evet, şu anda işte kameraman arkadaşım da sizlere gösteriyor. Doğayla zümrüt yeşili gölün muhteşem manzarası buraya gelenlerin oldukça hoşuna gidiyor. Biz yayına başlamadan önce burada özellikle gelin ve damatlar da dikkatimizi çekti. Gelinler ve damatlar buraya gelip kartpostallık ömür boyu saklayabilecekleri görüntüleri burada çekiniyorlar ve ömür boyu albümlerinde yer veriyorlar. Boraboy Gölü'ne biraz önce de söylediğim gibi yerli ve yabancı binlerce turist geliyor. İşte şu anda doğanın o güzel yeşil renginde burada görmek mümkün. Vatandaşlar burada piknik yapma imkanı buluyor ve bungalov evlerde burada gelip geceleri konaklama imkanı da bu alanda sunulmuş durumda. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise bu gölün işletmesi Boraboy halkının köylülerine verilmiş. Yani köylüler burada hem doğayı koruyorlar hem de bu gölün ve etrafının işletmesini gerçekleştiriyorlar. Bizler de bugün A Haber ekibi olarak Boraboy Gölü'ndeydik. Boraboy Gölü'nün bu eşsiz manzarasını sizlere göstermek istedik diyelim. Biz Amasya Boraboy'dan söz tekrar size bırakalım.